Hocam biz şimdi Müslümanken çok fazla günah işlesek. Sonrasında günahlarımızın çok fazla olduğunu fark etsek ve bunlardan kurtulmak istesek. Ateist olup tekrardan Müslüman olsak sevap ve günah skorlarımız sıfırlanır mı?
Hocam, çikolata yersek orucumuz bozulur mu?
Bozulur.
Bisküvit,
Bozulur.
karpuz.
Ne yersen bozulur. Bir tek dayak yersen bozulmaz.
Hocam ben geçen pide almıştım. Eve gelirken dayanamayıp pidenin yarısını yemişim. Orucum bozulmuş mudur? Yapmayın hocam. Bir konuşsanız. Yanlışlıkla yaptım ben onu ya.